Selam arkadaşlar. Kanarya beslemek daha kolay olsun diye ben ve kanaryalarım zımba gibi karşınızdayız. Hemen konumuza giriyoruz. Geçen hafta bildiğiniz gibi üretim öncesi yapılması gerekenlerle ilgili konuşmuştuk ve ışıkla ilgili bildiklerimizi sizlerle paylaşmıştım ve şu anda yine ışıkla ilgili hemen devam ediyoruz. Nasıl bir ampul kullanabiliriz? Kuşların bulunduğu yerde, kümeslerimizde ya da evlerimizde kullandığımız ampulün gücü nasıl olmalı? Ben Osaka marka bir ampul kullandım bu sene. Bunun önce gün ışığını aldım. Ancak gün ışığı üç bin Kelvin olduğu için burada randıman vermedi. Ben de gittim bu sefer beyaz ışık aldım ve beyaz ışığın derece, beyaz ışığın derecesi tam altı bin beş yüz Kelvin. Boş yumurtalara altı bin beş yüz Kelvin bu L E D ampulle son veriyoruz. Sizlere de tavsiye ediyorum. Üretim öncesi yapılması gerekenlerden bir tanesi de kanaryalarımızı ya da muhabbet kuşlarımızı elimize alarak enselerinden bir damla bit ilacı damlatmak. Ama bunu nasıl yapacağız? Ve bu bit ilacını uygularken hangi şırıngayı kullanacağız? Bunlar önemli. Geçen bir arkadaşım bana ulaştı. Kanaryasına ne yazık ki dört damla bit ilacından damlatmış. Ben bunu yapmaması gerektiğini söyledim. Bunun yanlış olduğunu ona belirttim. Birkaç saat sonra kuşunun rahatsızlandığını, kendini iyi hissetmediğini söyledi bana ve ertesi günde o kanaryayı ne yazık ki kaybettik. Bu bilgiyi de ona bir pet shop'taki arkadaşın verdiğini söyledi. Lütfen yaptığım videoları dikkatli bir şekilde dinleyin. Başından, ortasından ve sonundan lütfen dinlemeyin. Yaptığım videoların tamamını dinlerseniz ben yaptığım videolarda sürekli söylüyorum, enseye bir damla. Bunun fazlası kanaryanıza zarar verir. Ve benim kullandığım ilacın ismi Strong Gold. Bu ilacı bulabilirseniz Strong Gold'u uygulayın ve Strong Gold'u da uygulayacağınız şırınga büyük şırıngalar olmamalı. Bu beşlik şırınga, bu iki buçukluk şırınga, bu elimdeki de insülin şırıngası. Herhangi bir ilacı, ense damlasını kanaryalarımıza ya da muhabbet kuşlarına uygularken bu insülin şırıngasını kullanacağız. Eğer biz bunu kullanmazsak beşlik bir şırınganın ya da daha büyük bir şırıngayı kullanırsak bu şırıngaların iğnesi daha büyük ve damlaları da büyük olacağından kanaryamızın vücuduna daha fazla ilaç damlatmış oluruz. O yüzden insülin iğnesini tavsiye ediyorum sizlere. Büyük şırıngaları kullanmıyoruz.
Kanaryamız kuluçkaya yatmadan önce keçelerin altına ve üstüne bir hayli fazla miktarda toz ilaçlar koyulduğunu görüyorum. Buna gerek yok. Paranızı boş yere bu toz ilaçlara yatırmayın. Başka yerlerde bu ilaçların faydası olabilir ama kanarya üretiminde, muhabbet üretiminde bu toz ilaçların hiçbir faydası yok. Bunu deneyimledim. Yıllarca deneyimledim. Bunu kullanmanıza gerek yok. Söylediğim o etkili ilacı alırsanız yıl boyu bitlerden kurtulursunuz. Yapmamız gereken bir diğer işlem de kanaryalarımızın tırnaklarını kesmek. Tırnağını nasıl kesiyorduk? Zaten bunu büyük bölümümüz biliyor. Parmaklarının hemen bittiği bölümde tırnağın başladığı yerde kornea çizgisi var. O çizgi kırmızı şekilde belli olur. O kırmızı çizgiye yanaşmadan, o kırmızı çizginin en dibine kadar gitmeden biraz daha ileriden tırnakları kesersek tırnaklarda bir kanama olmaz. Tırnakta kanama olursa kanaryamız strese girebilir. Bu noktaya dikkat etmekte fayda var. Peki başka neler yapabiliriz? Özellikle gloster Kanarya'da gloster Kanarya'nın tepesini tıraş edebiliriz. Tepe bölgesini. Bunu niye yapıyoruz? Çevresini net bir şekilde görebilmesi için. Ayrıca ne yapıyorduk gloster Kanaryalarda? Gloster Kanaryalar tüylü kanaryalar, tüylü kuşlar olduklarından dolayı fi bölgelerini, bu bölgeyi, fi bölgesi burası, fi bölgesini makasla tıraş ediyorduk. Bunun videosu zaten kanalımda var. Müsait olduğunuz bir zamanda seyredebilirsiniz. Görüşmek üzere. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.